Evet, merhaba. Bugün Amazon'dan rastgele on beş tane araba aldım. Şurada adres var. Onu göstermeden şöyle açarsam. Daha, yani gelir gelmez açtım. Çünkü videoda açamıyorum. Şeyini kesemiyorum. Ucunu. Araçlar bu şekilde. İlk defa bakıyorum. Şimdi aşağı indirip tek tek çekeceğim rastgele. İlk aracımız Batman'in aracı. Batmobile. Kötü değil ama bu rengini sevmiyorum. Gri veya koyu gri, siyah rengi çok daha iyi bence. Evet, leziz bir araba geldi. Bunu fırlat. Evet, yine bende olan Jeep Wagoneer geldi. Bu da güzel. Mat bir rengi var. Ama desenleri, detayları yok. Şu önü bir de plastik. Onu çok sevmiyorum. Belki istem sevmeyebilirsiniz. Evet, bir tane daha Mustang Funny Car diye bir şey. Emin olmamakla birlikte bu muhtemelen böyle eski yıllarda ee, şeydir. Evet, hatırlarsam söyleyeceğim. Eski yıllarda, evet, unuttum. Evet, bunun açılışını yapmıştık. Hala ış farını, ışığını denemedim. Onu deneyip videosunu çekeceğim. Yani denememe sebebim ikinci bir telefonum veya ışığım olmaması. Yoksa denenir yani. Nedir ki? Evet, bir diğer araba Batmobile yine. Yani zibilyon tane var bunlardan. Her yılda geliyor. Sürekli gelmeye devam ediyor. Bir adet Lotus Emira var. Kötü bir araç değil ama ben bayılmıyorum. Önü detaylı. Önden Lamborghini'ye benziyor. Arkası da yine detaylı aslında. Yani şey, şimdi güzelmiş yani. Bu detaylıymış yani. Bir alıcı gözüyle bakınca. Nova Wagon Gezer. Bunun da zibilyon tane rengi ve e, desenlisi var. Bu, aa, bakın bu Süpernova'ymış. Aslında benim sevmem gerekiyor ama. Yani severim Süpernova, işte uzay falan filan ama bu hoşuma gitmedi. Evet. Trackmania çöp. Bir adet Ford Ranchero var. Üstünde V yazıyor. Neden? Çünkü bilmiyorum, yazıyor işte. Güzel değil. Evet, yani bir fena değil. Dodge Viper R T on. Fena değil. Alınır mı? Belki beğeniyorsanız alabilirsiniz ama arkası ve önü detaysız. Sadece üstünde çizgi var. Evet. Ford Escort R S iki bin. Bunun iki bin yirmi dörtte yeşili geldi. O çok güzeldi. Rengi çok hoşuma gitti. Ama hala bulamadım. Bu da bence kötü arabalardan birisi.
Evet. Pagani Huayra Roadster. Arkası detaylı, ön detaylı, üstü açık. Jantları çok hoşuma gitmedi ama koltuklarla böyle uyumuş gibi. Bilemedim. Evet. Reddit motorumuz var. Bunun ayaklığı var. Motor durabiliyor ama lastikleri bunun çok kötü. Hiç hoşuma gitmedi. Ve son arabamız tekrardan bir adet Nova Wagon Gezer. Yani e, gerçekten çok kötü araçlar çıktı. Hani elle tutulur birkaç araç böyle göstereyim desem. Evet, yok. <laughs> Şimdi geliyor. Hadi bunu seçsek. Hadi zorlama bunu seçsek falan filan. Hani şöyle ikili göstereyim. Çok zorlama, hani birkaç araç illa alayım diyorsanız belki bunlar ama hani ben hiç beğenmedim hiçbirini. Yani hepsini iade edeceğim. Bir daha da almayı düşünmüyorum. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. İyi videolarda görüşmek üzere. Beğenme, abone olma işleri falan filan ve abone ol. <laughs>